Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? İnşallah haliniz hatırınız iyidir. Vallahi biraz yorgunluk arkadaşlar. Bahçeyi suluyoruz. Görmüş olduğunuz gibi sağ olsun. Komşu bir sever bahçeye suyu tut.
Sulamış arkadaşlar, anahtarı bırakmıştık. Allah razı olsun.
Şunu şöyle biberimi dibini şey yapmışım. Gördün mü?
Tamam.
Yamatmışım. Niye?
Hatice Hanım, ben şuraları bir çapalayayım, onu bana ver de getir.
Biberin dibini yamatmışım onu doldur.
Bir şey olmaz ondan, ne olacak?
Nereye çapalıyorsun hadi?
Ver şu otlu yerlere iki vuru vereyim.
Vur bakalım.
Şuralar.
Otlarını al.
Buradan başlayayım da şöyle. Arkadaşlar
Yarın bir gün otlar şey yapar, pıtrak oluyor ya.
böyle çapalarsak ot olmuyor, iyi oluyor.
Hortuma vurma. Dibe vardı mı?
Su mu?
Hı hı.
Yok daha şöyle bak. Geçen gitmiyordu hemen. Susuzdu ya.
He.
Şimdi saat mesela şuradan bir de su ta oraya kadar gitti.
Hay Allah'ım
O arada da dedim ben şöyle kuru otları şöyle bir,
pembe güller açmış Ali. Kırmızı güller açmış.
değil mi?
Ya şeyi keşke hiç akıl etmedim. Orada bir tane köpek varmış. Karamsı bir köpek.
Domateslere de dokundukça burcu burcu kokuyor Hatice.
Şey getireydim. Şu yanını sulamamışım.
Nereye?
Ha şurayı.
Atmadın ki hemen aldım hortumu şuraya attım. Ben sıralama gideceğim güzelce.
Şey yavru var orada. Yavru dediğim köpeğimiz gelmiş.
Hani?
Daha orada baksana yatıyor bir tane yavru değil de. Şeyi getireydim ekmeği keşke diyeyim.
Ekmek yok muydu arkadaşlar?
Burada yok.
Epeydir buraya köpekler gelmiyordu.
Vallahi yok Ali. Onun için ne bileyim getirdim.
Yarın getiririz yarın.
Yarın ne kelemek?
Gelemek mi? Niye?
Nereye geliyor yarın işimiz var. Arkadaşlar Allah izin verirse yarın kızımızın nikahı var Gülcan'ın. Onun için gelemeyiz Ali. Yani.
Böylece otlara vurursak otlar iyi olur. Kurur hemen.
Asma şu asma bak hemen büyüdü görüyor musun?
Nasıl?
Şu asma suyu alınca diyorum ibimeye başladı.
Büyür.
Böylecik ecik şey yaptılar. Şu değişik bir dilikli yaprak Ali.
Hangisi?
Arkandaki şu. O kara üzüme benziyor. Bence beyaz da olabilir. Onları dibine güzelce ne bir şey yapalım.
Oo, tikene bak tikene.
Tiken o işte şey tiken insana ayaklarına batıyor ya. Şu da yumurta domatesimiş.
Geçti bana.
Bakalım. Bu trak tikeni.
Gördün mü? Arkadaşlar bu battığı zaman çok da kötü böyle can yakar.
Ondan sonra
Şurada da
kıyıya koyuver.
şöylece.
Kıyıya koy.
Şöyle tikene bak. Yere çekmezler.
Evet tikeni de. Havuç bile büyümedi baksana susuzluktan görüyor musun?
Nasıl?
Havuç bile büyümedi de yine de bir
Büyür büyür. Bundan sonra biraz daha sık aralıklarla geliriz.
ara verdim yine olmuyor ya. Değil mi? Şeyin dibine bir şöyle bakmam lazım hala.
Oo. Arkadaşlar. Yapraklar gerçekten güzel.
Tamam Hatice, şu tarafa gelsen üzerin ıslanmasın.
Şu gülümüzün dibine de gitsin.
Ben şuradan hortumu çekeyim yavaş yavaş.
Ne?
Oralar sulandı.
Şuraya.
Hı.
Şu çimimizi de sula.
Orada da domateslerin dibi de olsun.
Çimi de sula.
Hepsini sulayacağım.
He he. Şu ortada.
Bak ne güzel sulanıyor. Onun dibi de doluyor bak.
Şu asma iyi bir la. Şu üzüm yanına bir gideyim la. Geleyim. Şu sarımsakları da bir kol ataydım. İyi, iyi, buraya da temiz kesmişsin. Neden aldın bunları?
Neleri?
Şu temiz otlarını.
Şuraları çapaladı mı?
Arkadaşlar. Ali. Yazdık bu susuzluktan etmemiş. Biber şuradaki çiçek açmış Ali.
Orası sulanmamış. Orası sulanmamış.
He he, susuz kalmış. Şey yap, giden sene arkadaşlar çok güzel biçtiydim. Neyse onu bir daha gitmeden
Şunu gibi biçiyor. Demin oradan çektim.
şey yapsın da.
Şimdi de bak yine hemen evet, şuralarda dikkat etmezse.
Ecik daha giderken büyüsün onu.
Görüyor musun?
Giderken büyüsün birkaç güne kadar. Suyunu verelim olur mu canım?
Şu asma.
Üzümler ay yazdık.
Oo, ne güzel koktu. Burcu burcu.
Beyaz üzüm mü gayrı siyah.
Burada da kirazımız var ha.
Onun ikisi bir asmada olmuyor ama Ali.
Olur ne yapak ederiz.
Reyhan ne güzel koktu la dokunmadan. Şunu diyeyim.
Burcu burcu kokuyor. Aynen.
Demek ki bu arkadaşlar az bir kutu vardı böyle etçik bir şey.
Buraları çapaladım.
Şöyle göstereyim. Görüyor musunuz? Üzümler de etçik etçik. Bunlar ilaçlanacak işte.
Arkadaşlar yetiştiremeyince böyle bak.
İlaçlanacak. Bu kurtlarını yola yani Ali. Yine de arkada var.
Sulansa yeterdi. Sulayamadık.
Arkada da var arkadaşlar şöyle.
Arkadaş.
He he. Bir iki salkım.
Ayvamız da büyüdü bu sene. Biraz daha gelişti.
Hele bizimciydi ha.
Ya.
Bizimcik bir ayvaydı Ali. Şu şeyi ben bir sokayım tut da sen.
İyi.
Ya kuru sokulur mu ki acaba?
Evet, sök bence ya.
O susuzluktan gider ya.
Dene.
Bir bakayım da.
Tamam. Arkadaşlar Hatice Hanım sarımsağını diyor şöyle. Sarımsağın sökülmesi lazım da tabii.
Bunlar olursa seneye belki. Belki havuç şeye doğru ekiyoruz ya bir daha.
Üstüne yapışır, onlara dokunma. Üstü.
Gerçek mi diyor?
Tabii.
Sokabileceğim mi ben bunu şimdi? Becerebileceğim mi?
Bunlar da havuçlarımızın arkadaşlar. Siyah havuç, sarı havuç tohumları.
Tohum tohum.
Onun için ellemedik.
Bunu baksana taş olmuş. Şuna şuna. Ne olduğu belli değil.
Oo, onu da vurdu.
Ufak da olsa arkadaşlar sarımsak çürümüyor, güzel oluyor. Bicimcik bicimcik diktiydik zaten Ali bunları.
Evet.
Abo kaya kaya. Şuna baksana. Bicimcik bicimcik.
Bu pırasa mı sarımsak mı ki acaba?
Bence sarımsak.
Ne? Aa.
Çektin mi de geliyor ha.
Aha gitti bu.
<laughs> Hemen de kopuyor.
Şu otları, şunları alayım ben. Fazlasını ne öğreneceğim?
Sana yoluyum gidene geldiğimde dedim ama ben dinlemedim ki.
Şuradaki yeter. Buradakiler yeter tohuma. Burayı kazıyak geçsin.
Ne olur.
Burada bir tane sarımsağım var. Kazdıkça var ya bundan çıkar Ali. Yine kullanırız ya.
Aynen.
He, ufak da olsa kullanırız.
Otu yolu versene, ot var gözünün önünde.
Şunu mu diyor?
He.
Onlar yine de kazarsın hepsini ya. Sıcakta da iş yapılmıyor ki, insanın böyle aşağı almıyor ki.
Niye?
Lan ne bileyim bu sıcakta. Şey geliyor bana böyle.
Uykuyu alamadım ondan.
Ne uyku?
Arkadaşlar bizi yolda yoruyor artık, yaşlanmışız.
Ondan duymadım ki. Yeni. Ben ara ara sokayım ya. Ya sen sok.
Ben karışmam sarımsağına, kokar şimdi.
Yerken hiç kokmaz değil mi? Ya.
Arkadaşlar bahçeyi sularsak bahçe yüzümüze gülüyor. Böyle adeta bir canlılık geliyor. Geçenki geldiğimizde hep kurumuştu. Ne çiçek vardı, ne bir şey vardı. Hepsi adeta bu hafta giden şeyde bol suladık ve de komşumuz da sulamış sağ olsun. Hemen çiçekleri böyle dallarına dolduruvermişler. Soğanımız, pırasamız yeşerivermiş bir anda. Buralarda arkadaşlar otlar vardı, çapaladım. Birazdan da buranın da suyunu vereceğim güzelce. Bakarsan bağ oluyor, bakmasan dağ oluyor derler ya, o misali.
Arkadaşlar Ali.
Aleykümselam İbrahim abi, hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Allah razı olsun, bahçeyi sulamışsın. Vallahi bahçenin yüzünden belli, Allah bin kere razı olsun.
Vallahi bahçe canlanmış.
Söyleseydiniz ben hiç akıl etmedim.
Sorma, hiç aklımıza gelmedi ki.
Abi sen karşımı komşu ne olacak yani?
Aynen aklımıza başta.
Anahtarı yine aynı yere bırakırım İbrahim.
Bırak.
Çarşamba günü bir daha sularım. Tamam.
Tatile gideceğiz.
Arkadaşlar Ali paspaslar çıkarttı.
Şimdi süngerimiz var mıydı Hatice?
Vallahi oraya bak Ali, bilmiyorum ki. Bu arada da kim bilir nerelere koyduk Ali. Götürmediysek.
Götürmediysek değil mi?
Götürmediysek. Bezle neyin ufalayı ve bari.
Ya bezine şöyle süngerine arkadaşlar.
Bezle. Bir sünger burada vardı ama bakayım mı bir?
Vallahi yok yok. Onu götürmüşüm herhalde.
Götürdük herhalde buradaki şeylerimizi.
Şöyle suyu az yine açıyorum.
Neyse suyu aç. Sen araba Paspaslarıyla herhalde içini şöyle bir tozunu sedece şeylerini sürdüğün yerleri bir alıver yeter.
Araba arkadaşlar. Önce paspasları bir şöyle.
Hey ha.
Fırçamız bile yok.
E?
Fırçamız bile yok.
Olsun neyle o zaten o şey bezi ya.
Şöyle bezine ovalayıvereyim.
Arabaya kullanıyorsun ya bir şey olmaz o bezi. Arabaya kullanıyorum. Şey at güneş varken kurusun.
Evet.
Arkadaşlar buralarda yıkadık. Şöyle yine de elimiz durmadı. Yumayınca olmuyor, bakmayınca olmuyor. Bakarsan hemen o bak sulanan güller ne güzel sarı sarı açmış Ali.
Değil mi?
Pek güzel olmuşlar arkadaşlar. He. Hemen yüzüne, şekline, şemaline şey geliyor. Aynı insanoğluna benziyor ha. Bakarsan diye ya.
Daha oldu. Daha.
Şeyler bile yeşermiş. Ecik ecik soğanlar bile kurumuştu.
Soğanlar, pırasalar yemyeşil olmuştu.
He arkadaşlar şöyle göstereyim. Hiç bakmadım, baş çevirdim ya. Bir tane koparsam şu. Ufak arkadaşlar bu tohum soğan. Bakılmayınca şöyle diyeyim. Ufak ufak kel kel görüyorsunuz. Acıdır. Ama yine de idare eder. Bunun içine de pırasayı saatmiş Ali. İyi iyi pırasa kışa fidalamaya yerişir Ali.
Yetişir mi?
Yaza. Ecik sık ekmişim ama şeylerini alıveririm. Kalınlarını alırız.
Olduğu kadar oldu ya.
He he öyle derim. Aklıma şuradan bir iki pırasa. Pırasanın şeylerinden alayım bari. İyi akıl ettim.
Ben arabamı yıkayayım. Sen de işin varsa öbür tarafta sulayacakların sula.
He he. Ben de bir iki şuradan aynen.
Tamam mı?
Yine de şöyle iki de soğan olsun. İki soğanla pırasanın şeyinden alacağım Ali. Paspaslar yumuşun tertemiz olmuş.
Yıkadım. Arabamı yıkıyorum.
İyi. Dallara gidiyor.
He.
Su da boşa gitmiyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi dallara. Asmanın dibine. İyi Ali. Sinek bokları en azından temizcene iyi oluyor.
Aynen.
Şu tarafı yumamışsın herhalde daha.
Ne tarafı?
Şu tarafı kuş boku.
Ya şöyle bir nokta nokta bir şeyler var.
Şu yanda kuş boku var. Şey de oluyor. Böcekler çarpıyor ya.
Biz ağacın altına da fark etmedik ama buraları sürtmüş.
He he. Sürtüyorsun, sürtüyorsun.
Ha zirt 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 sıçramış.
Şu oralar zırt değildir ki şu kıyılarda.
Buralarda. Ha şunlar zirt bak.
Şu karalar.
Asfaltlar ısındı ya.
He, ben de şu onları cızdın.
Şurayı da sürttüydüm bir yere.
Ha onu diyorum işte, oraları diyorum.
Kaldırıma şeye
Bir de burada var sürttüğün yer aha. Aha aha buralarda sürtmüşüm, belli zırt değil o.
oldu oldu o kadar.
Zırt. Şu taraflar arkadaşlar yudumuyun arkadaşlar temizgen oluyor. Kendi kapında oldu muyun? Ali.
Her şey güzel oluyor arkadaşlar.
Ali seviyor yıkamayı da. Hoşuna da gidiyor böyle. Ben de ön tarafları şey yapıyorum.
Ben
Suluyorum.
Gülcan evi
Tutmuşlar mı? İyi, iyi, iyi Allah'ım iyi. O dedikleri yeri mi tutmuşlar? Arkadaşlar ev tutmaya gittiler. İnan ki 14'ten aşağı ev yok. 18, 20 hali.
Allah Rabbim olmayan herkese yardım etsin.
Yardımcılar olsun. Yardımcılar olsun.
Cümlemize.
<coughs> Cemi cümlenin yavrusuna yardım etsin arkadaşlar. Allah inşallah ömür boyu şöyle mutlu, huzurlu her daim inşallah. Şimdiki gibi huzurlu, mutlu kalırlar. Onlar mutlu oldukça biz daha mutlu oluruz arkadaşlar.
İnşallah.
Bir tarafımız seviniyor, bir tarafımız buruk ama hayat böyle arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Ali'ye diyorum, o yavruyu da diyorum gidecek. İkimiz baş başa diyorum. Yani yatak yeri boş.
Yalnız kalacağız.
Odayı açtığın zaman en azından akşam geliyordu. Arkadaşlar anne baba deyin. Biraz bize zor olacak ama arkadaşlar yapacak bir şey yok. Allah yerinde kurban olduğum Allah mutlu huzurlu etsin inşallah. Hepsi de arkadaşlar dediğin gibi gerçekten dünya böyle Ali. Bazen insan
Ben burada sünger olmaz, bununla zor oldu biraz.
yok yok yine de oldu la. Yine de oldu Ali, iyi oldu. Ne yapacaksın? Temiz oldu arkadaşlar. Tertemiz gene de şöyle mis gibi. Temizleyince yazlık. Araba arabaya dönüyor. Toz toprak ora biliyorsunuz arkadaşlar. Hayat böyle işte.
İnşaatta.
Hayat insan Ali. Dağdan dağa yuvalıyı.
Evet.
Yani hayat arkadaşlar, bazı arkadaşlarımız diyor ne yapacağız, ne diyeceğiz. Şimdi aha geldik buraya, güzel su var. Bahçeyi iki şöyle insan o yemede değil, devam Ali. Böyle güzel insan zevk alıyor. Şöyle şuraya oturup da şuradan şu şekilde oturup da şurayı seyrettiğimiz zaman devam keyfimize. İki ot koparıyorsun, iki çot koparıyorsun. Bahçe bereketli oluyor arkadaşlar. Güzel oluyor. Arkadaşlar canlar. Başka videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize de iyi bakmayı unutmayın.